Merhabalar, hello. Her şey bir soruyla başladı. İkinci bölüm. İlk bölümü izlemediyseniz lütfen izleyin. Her şeyin, Access'in nasıl soruyla başladığına dair mini bir anlatım var sizin için. Access Bars kitabımızdan. Merhaba, bu arada ben Sahide Kızılkaya. Access Consciousness'ta sertifikalı kolaylaştırıcıyım. Facelift kolaylaştırıcısıyım. Beden prosesleri kolaylaştırıcısıyım bir günlük. Aynı zamanda 7 adım, kusursuz iletişim için 7 adımda kitabı baktım şimdi buradaydı <laughs> göstereyim mi diye. <laughs> 7 adımda maestroyum. Eğer seçiyorsanız daha çok ayrıntıyı verdiğimiz eğitim ve hizmetlerle ilgili, burası da İzmir, Bilinç Rehberlik Atölyesi. İzmir, İstanbul'da sürekli veriyoruz eğitimler, seanslar. Ya da dünyanın neresindeysen sen, ben seninle buluşmaya hazırım. Sen hazır mısın? Kendinle ve benimle ve bilinçle. Tıtıtıtın. Birlikte neler mümkün? Hadi gelelim soruya. Her şey bir soruyla başladığının ilk sorusu şu oldu. Dün bir video çekmiştim. Bu kime aitle ilgili. Benim eski tiyatro <laughs> özlemim doğdu. Şöyle tiyatral bir, böyle biraz hafif eğlenceli olsun. Hafif geldi, neşeli geldi eğlencesi. Size öyle bir video çektim. Devamı gelebilir eğer beğendiyseniz. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Ben de tiyatro özlemimi öyle biraz sizlerle beraber paylaşmış olurum. Bugün 17 Mayıs 2023. Tarihi söyleyeyim ki bu videoyu her ne zaman izliyorsan hiç önemli değil. Enerjiler her zaman aktif ve biz de senin için o gün muhakkak bir şey yapıyoruzdur. Yani sınıflar ya da etkinlikler, hangini seçiyorsan bize katılabilirsin. Ya da videolarımızdan. Diyelim ki ölmüş olabilirim. Yani bu bedenden <laughs> gitmiş olabilirim. O zaman da ne yaparsın dostum? Burada bir sürü video var. Hepsi senin için, bilinç için, sana hizmet etmek için varlar. İzle, tadını çıkar. Ve her videodan sonra bu soruyla, her şey soruyla başladı videosundan sonra bir önceki videoda da oldu. Hepsinin sonunda SOP'leri aktif ediyorum. Senin için 6 saat hangi zamanda boyutta olursan ol 6 saat boyunca çalışıyor olacak. Hiç önemli değil hangi tarihte olmamız. Al, kabul et, izin ver. SOP'ler ne? Olasılıklar Senfonisi. Hayatında neyi değiştirmek ya da hayatına neyi eklemek arzusundasın. Onun enerjisini de al SOP'yi alıp kabul ederken. Şimdi gelelim sorumuza. Tamam. <laughs> Başlayalım. Şimdi bu kime ait?
Dün tanıtmak istemiştim. Demek ki alanda böyle daha fazlası talep edildi. Hatta size bu Bars eğitimde ilk defa Bars eğitimini aldığınızda burada size akses araçları veriliyor. Bu kitapçık veriliyor ve Bars sınıfına geldiğinizde ne oldu? <laughs> Bir önceki video tamamlandı diyor. <laughs> Onu biraz da yayınlarım. Bars eğitimine geldiğinizde bu kitapçık sizin oluyor. Araçlarla tanışıyorsunuz. Bunu okuyorsunuz hocanızla. Benimle buluşursanız benimle. Onun üzerine kolaylaştırıyoruz. Onun üzerine alan açılıyor. Temizlemeler yapıyoruz. Ve 4 tane seans alıp veriyorsunuz. 2 seans alıyorsunuz, 2 seans veriyorsunuz ve sabah başlıyoruz. 8 saat sürüyor. Akşam buradan buraya giren sen ne, buradan <laughs> çıkan sen başka biri oluyorsun. Emin ol. <laughs> Bütün hikayeler böyle. Alan açılıyor. Hayatında bir şeyleri, o yükleri, o ağırlıkları, sana ait olmayan tüm katılıkları yaptığın o 4 seansta ve bu bilinçten yeni hayatına aldığın araçlarla değiştirip dönüştürüp start verip gidiyorsun. Uluslararası onaylı sertifikanla uygulayıcı oluyorsun artık. Bars yapabilme yeterliliğin ve yetkin oluyor. Access Bars seansın. Hadi gelelim bu kime ait? Bu kime ait de burada var. Sınıfa geldiğinde daha ayrıntılı öğrenebilirsin. Şu an sana ben tadımlık hediye ediyorum. Bakalım bu kime ait? Bu soru Access'in en harika araçlarından biridir. Gerçekten öyle. Bu kime ait'i? Bütün CF oldum. Şu an uzmanlık sınıfına hazırlanıyorum. Sen bunu izlediğinde belki de uzmanımdır. Business Done Different, farklı yürütülen iş sınıfının uzmanlığına hazırlanıyorum şimdi. Bu ayın sonunda Simon Milasas'ın yarattığı bir sınıf bu. Farklı yürütülen iş sınıfına kadar her yerde CF Plus'a kadar geldiğim bütün o sınıflar hepsinde bu kime ait vardı. Ve ben her gün bu kime ait kullanıyorum. Muazzam bir araç. Sakın kullanma, hayatında <laughs> katkısı olur. Bu arada şaka yapıyorum. Bunu ben ilk defa <laughs> görenler demesin. Kullan dostum. Hadi bir kullan, bir değişik bir şey yap bakalım. Şimdiye kadar yaptığınla yarattığın bu. Okey. Harika olabilir ya da berbat olabilir. Tamam. Buradasın. Okey. Şimdi daha ötesini yaratman için araçları kullanma zamanı. Bak senin için ben zaman ayırdım, enerji ayırdım. Oturdum video çekiyorum. <laughs> Sen de izliyorsun, zamanını ayırdın. Hadi bakalım bir de bunu 3 gün kullan bu kime ait aracını. Ve ben bu videonun altına bu kime ait aracının uygulaması var, ücretsiz. Dane'in yaptığı ve sayfası var. Onun da anlattığı videosu var bu kime ait'i. Onu da izle, oku ve uygulamayı indir. Orada alarmlar çalacak sana. Belli aralıklarla bu kime ait yapacaksın.
Eğer ki o İngilizce bir uygulama zor geliyorsa şöyle de yapabilirsin. Saatini kurarsın. İstediğin saat aralıklarında bu kime ait diye yaz oraya. O aralıklarda bak duygu, durum, düşünce, hislerin ne? Ve bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait aracını kullanarak o alandan bilinçli bir şekilde ayrıl. Okey, seni daraltan, sıkıştıran bir alandaysan. Hadi bakalım. Kendinize inandığınızdan çok daha fazla psişiksiniz. Düşünceleriniz, o zihin teyze var ya, dırdır teyze. Hisleriniz, duygularınız %98'i size ait değildir. Ben bunu %99.8 diyorum kendim için. <laughs> O kadar bana ait değiller yani. %98, %2'si sana ait. Siz sanki evrenin psişik sünger bobu gibisiniz. Her şeyi böyle çekiyorsun sen dostum. Evrenden, alandan her şeyi çekiyorsun. Oradaki duyguları, düşünceleri, hisleri senin sanıyorsun. Farkındasınız. Aslında sen farkındasın. Eğer bir düşünce, his ve duygu realitenize uyarsa, yani bunu fark edin, diyorsun, o yoğun bir şekilde onu farkındasın ya, bunlara mutlaka sizin olduğunu düşünürsünüz. Şimdi asla size ait değillerdir. Bunu anladığınızda nihayet sonunda özgür olursunuz. Burada Kass Thomas'ın varlığına şükran, 7 adımın kurucusudur. Bu arada Gary ve Dane'e de şükran. Bu araçlarla bizi tanıştırdı ve benim hayatımda muazzam değişim dönüşümler yarattı. Ve sizlerin her an, her saniye şükür ve şükran enerjisinde olmayı seçiyorum. O kadar muazzam. Seç dostum. Gelelim. Farkındasın ya. Şimdi bu ara hangi tarihtesin, bizi ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama <laughs> böyle bir sıkışık enerjiler var. Herkeste bir sıkıntı, bir daraltı. Herkes kendini hasta hissediyor. Ve karın ağrıları, eklem ağrıları, depresif, agresif, kızgın, gergin haldeler. Şu ara Türkiye'de seçim var. <laughs> 17 Mayıs 2023. Şurada tarihe bakıyorum. <laughs> O yüzden böyle herkesin gerginliğini, stresini, her şeyini sen böyle çekiyorsun. Senin sanıyorsun. Aslında sen psişiksin. Bağlantıya çok kolay geçiyorsun. Herkes seninle bağlanabiliyor. Sen yeryüzüyle de bağlanıyorsun. Aslında yeryüzünü ve diğer varlıkların seninle bağlanma şeklidir bu. Ve sen fark ediyorsun aslında ama sen onu yoğun bir şekilde hissettiğin için senin sanıyorsun. Örneğin şunu vereyim. Kass Thomas'a o yüzden teşekkür etmiştim. Ben de böyle, bu örnek muazzam bir farkındalık oluşturdu.
Rüzgar. Rüzgar örneğine bayılıyorum. Rüzgar şimdi geliyor sana. Rüzgar yapayım kendime. Bak. Tamam mı? Rüzgarı burada hissediyorum ya. Fark ettim ya. Buradaki rüzgar var ya açığa çıkan. Benim mi? Onun farkındayım ve hissediyorum diye. Hayır. Değil. Ama onun alanda varlığının farkındayım ve biliyorum. İşte böyle bir şey. Sen çok gücü olan, psişik olan bir varlıksın ve etraftaki insanların stresini, kaygısını, üzüntüsünü, acısını, baş ağrısını, karın ağrısını, eklem ağrılarını, depresif hallerini, vücut kırıklıklarını ya da isteksizliklerini, ders çalışmak istemiyor örneğin, bir şey istemiyor, bir şey yapmak istemiyor, evden çıkmak istemiyor. Sen de öylesin falan. Sen farkındasın. Bunu bir fark et. <laughs> Bir bunu cebe koy. Okey? Evet. Eğer bunu fark edip buna izin verdiğinde muazzam bir özgürlük seni bekliyor. Kendinize verebileceğiniz en büyük özgürlük, sahip olduğunuz bu düşünce, his, duygular için 3 gününüzü her şeye bu kime ait diye sorarak geçirmektir. Bu kime ait sorusuyla geçen 3 gün sizi diğer insanlara sahip olduğu bütün düşünceler, hisler ve duygulardan özgürleştirecektir. Eğer zerre kadar hafiflerse soruyorsun ya, kime ait, kime ait, kime ait, kime ait, bir hafiflik oluyor, alan açılıyor. Hafifliyorsun. Sadece sana gelen, göndericiye iade edin, bilinç ekleyerek. Bilinç ekleyerek gönderin, o size ait değil. Gelelim bilinç ekleyerek dedim ya, burayı sormuş arkadaşımız. Bilinç mi ekleyeceğiz, onu niye ekliyoruz diye. Şimdi aslında evrenin alandaki her şeyin seninle bağlantı kurmasıdır. Bu senin farkındalığın. Ve sen neden farkındasın? Nedenin niyesini boş geç normalde de <laughs> gönder. Çünkü senin bu gücün var. Katkı olabilme. Senden talep ediyor evren, yeryüzü ve her varlık. Çünkü sen ona bilinç ekleyip gönderdiğinde orası da katkı alacak. Orası da senin hediyen. Sen ona bir hediyesin. Senden aldığı katkıyla oranın da alanı açılacak. Ben şu örneği hep anlatıyorum. Bir arkadaşım vardı. Eklemleri ağrıyordu. Bu şu kemik eklemleri. Aynı eğitimi almıştık onunla biz. Bars. Şöyle omuzdan başlayıp bahsetmişti. Benim 3. Bars eğitimimde. O şey yapıyor.
Gümüş ve altın işçiliği yapıyor. Yani elleriyle çalışıyor. Eklem romatizması deyip yapıştırmışlar. <laughs> Satın almayın hiçbir şey. Şu an pokpotlayın. İlginç bakış açısı yapın söylediklerimi. Onunla sohbet etmiştik. Bir iki ay geçti. Ben bir sabah uyandım. O zamanlar müdürlük yapıyordum. Özel bir kolejde, anaokulunda. Sabah gittim okul, omzum ağrı. Sonra omzumun ağrısı şuraya geldi. Okulda kahvaltı yapıyoruz öğretmenlerimle. Bendeki ağrı o kadar ki dile getirdim. Dedim bu ne ya? Ağrıyor. O zaman da yeni <laughs> Access'te yeniyim. Ve herkese de anlatıp duruyorum. Bu kime ait? İşte şöyle yapın, öyle yapın. İlk başlayanlar bilir, hep öyleyizdir. Herkese böyle biz katkı aldık ya, bize iyi geldi, herkese iyi gelsin diye anlatıp dururuz. Ve ben de hep onlara tıt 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 yaptığım için <laughs> Access, Access, Access biliyorlar az çok. Ay dedim bu ne ya, böyle ağrıyor. Hocam dedi, kulakları çınlasın canım öğretmenim. Sen bize bir şey söylüyordun ya dedi, bu kime, bu kime ait? Onu yapsana. Aa, dınk geldi alanıma. Bu eklem ağrısı hayatımda benim tanıdığım bir ağrı değildi bu arada, o kadar net. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait deyince arkadaşım gözümün önüne geldi. Bilinç ekleyerek kaynağına gönderiyorum dedim. Bilinç ekleyerek kaynağına gönderiyorum. Bir saat içinde geçti. Öğlene doğru arkadaşımı aradım. Dedim ki nasılsın, nasıl gidiyor, başka bir yerde yaşıyor. İşte iyi, hoş beş falan. Dedim kolun nasıl oldu? Onun bu koluydu. Benimki burada. Ya dedi kolum iyi de dedi. Bugün dedi sol tarafım ağrıyordu dedi. Öğlene doğru dedi. İşte kolum, bileğim ağrıyordu. Öğlene doğru geçti. Bakar mısın? Ta nerede? <laughs> Yeryüzü ve ağrıları ve bedeni benden katkı talep ediyor. Ben ona bilinç ekleyip gönderiyorum. O orada katkıyı alıyor. Normale dönüyor. Bedenindeki o ağrılar gidiyor. Eğer ben ona bilinç eklemeseydim o ağrılar gidecekti kaynağına, orada daha çok çoğalacaktı ve o ağrılar diyecekti ki sahile bana <laughs> neden katkı olmadı, tekrar bana ağrı gelecek. Bumerang gibi. <laughs> Size aslında bazen de senin olabileceğin katkı ve hediyeyi talep eder. Evren, yeryüzü, o her neyse. Onu ver. Kime ait bu, kime ait? Bilinç ekleyerek kaynağına gönderiyorum de. Yoksa bumerang gibi o orada daha da çoğalır. Ağrısının üstüne ağrı ya da o düşünce, his ve duygular, o karmaşa, o kaos, o ne varsa, o depresif haller ya da işte baş ağrıdır daha da çok ve sana tekrar tekrar gelir o katkıyı talep ettiği için. Alanda çoğalır. Oraya gider, oraya gider, oraya gider. Bumerang gibi Sen pis ışıksın, habire çekersin. O yüzden dostum 3 gün bu kime ait kullan bakalım. Hatta bununla ilgili başka bir hikaye daha anlatayım. <laughs> Coştum yine, doğal <laughs> anlamıyorum. Ha, bunu da anlatayım, tamam. Ondan sonra yayını tamamlayacağım. Kısa olsun ki böyle daha her zaman izleyebilin. Hop hop. <laughs> İlginç bakış açısı. Ben de başlayınca sasalınca bırakmıyorum. Bu kime ait, bu kime ait acaba? Bilinçekleri kaynağına gönderiyorum. Kim beni bıraktırmıyor bakayım? <laughs> Devam ettiriyor. Bu örnek de geldi aklıma. Bu da yaşanmış bir hikaye. Kilo bile verebilirsiniz bu kime ait. <laughs> Şimdi kadın çalıştığı iş yeri böyle vergi dairesi gibi diyeyim size. Hani masalar olur ya, herkes aynı böyle geniş bir alandadır. Öyle bir yerde çalışıyor. Resmi daire gibi böyle bir yer. Bu arada Türkiye'de değil bu olay. Yurt dışında olan bir olayı anlatıyorum. Ama bir bak bakalım sen de şu anda hangi farkındalık olacak? Bu araç sana nasıl bir hediye olur? Bu kilolu ve bu kime ait aracını öğreniyor ve bu kime ait aracını her acıktığında, her canı kek istediğinde, her canı abur cubur istediğinde, her canı bir şey yemek istediğinde bu kime ait, bu kime ait bilecekleri kaynağına gönderiyorum. Bu kime ait, bu kime ait? Canı meyve suyu istedi, kola istedi, bu kime ait, bu kime ait bilecekleri kaynağına gönderiyorum. Canı işte tatlı istedi, bu kime ait, bu kime ait bilecekleri kaynağına gönderiyorum. Diye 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 kilo veriyor. <laughs> Bir kilo veriyor. Ve etrafındakiler, diğer masadakiler kilo almaya başlıyor. Çünkü kime ait deyip gönderiyor ya, aslında yan masadakinin canı kola istiyor. Onu algılıyor. Sanıyor kendi istiyor, kendi içiyor. <laughs> O içmiyor. Öbürünün canı tatlı istiyor, onu algılıyor. Kendi yiyor. Tak. <laughs> Bu kime aitle kilo bile verebilirsin. Hatta bir örnek daha geldi. Benim bir yakınım vardı. Ben de misafirde. Gece bunun diş ağrısı tutuyor. Diyor ki <laughs> ben de işte böyle bir almıştı bu eğitimi de. Bu kime ait diyor yapayım. Evet, hoş geldin. Bu kime ait? <laughs> Suzi de geldi. Tanışmayanlar varsa bu benim kedim Suzi. Zoom olunca hiç beni rahat bırakmazdı. Şu an uyuyordu. Geldi. Şimdi onunla ilgileneceğiz. Bu son örneği de vereyim. Biraz Suzi ile keyif yapalım. Onunla bağlantıya geçelim. Evet. Bu örnekte de dişi ağrıyor gecenin yarısı. Şimdi eve de yabancı konuktu burada. Ağrı kesici kimse de uyandıramayacak falan. Aslında alanda değil. Yeni de bu eğitimi almıştı. Diyor ki bu kime ait yapıyor? Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait yapıyor. Ve diş ağrısı duruyor ve uyuyup kalıyor. Sabahleyin doktora gidiyor tabii ve dişi çürümüş gerçekten ve çekilmiş. Aslında var olan bir ağrıyı bile durdurabildi bu kime aitle. Bizim öyle bir gücümüz var.
Algılıyoruz, farkındayız, biliyoruz ve alıp kabul edip onu izin verişte olmak ne yaratırdı? Evet Suzi'cim, hoşça kal diyelim mi anneciğim? Hı? Gel. Evet, Suzi'yle hoşça kal diyelim size. Hı? Bu kime ait? Bu kime ait? Rahatlayana kadar, sakinlik ve hafiflik hissedene kadar <laughs> kitabımı atmış. <laughs> Tamam annem ya. Bakar mısınız? Görmüyorsunuz. Kitap gitti. Tamam, sen de ilgileneceğim. Evet, tamam. <laughs> Bu kime ait? Bu kime ait? <laughs> Bilinçekleri kaynağına gönderelim. Kolaylık, neşe, ihtişam sizlerle olsun. Yeni bir yayında tekrar buluşmak üzere. Eğitimler için güzel asistanımı arayabilirsiniz. Bunun altında numarası var. Yaptığımız çalışmalardan haberdar olmak isterseniz birebir size duyurabiliriz. Hoşçakalın. Evet. Tamam annem. Geldim.